Herkese merhabalar gençler. Bugünkü konumuz deyimler ve atasözleri. İlk olarak deyimler ile başlayalım. Bir durum veya karakteri daha ilgi çekici kılmak için çoğu mecaz anlamlı sözcük gruplarına deyim denir. Örnek verecek olursak, göze girmek, kulak kabartmak, boynu kıldan ince olmak. Örneğin göze girmek deyimi gerçek anlamda göze girmek değil, davranışıyla saygıdeğer kazanmak anlamında kullanılır. Unutmamanız gereken önemli bir nokta: deyimler asla değişmezler. Deyimler genellikle sözcük öbeği şeklinde olsa da cümle şeklinde olan deyimler de vardır. Yukarı tükür bıyık, aşağı tükür sakal, ayıkla pirincin taşını, ismi var cismi yok deyimlerini buna örnek verebiliriz. Ayrıca gençler, şunu da eklemeliyim ki deyimler çoğunlukla mecaz anlamlıdır, evet, ama gerçek anlamlı olan deyimler de vardır. Yükte hafif pahada ağır, hem suçlu hem güçlü. Atasözleri kim tarafından söylendiği belli olmayan, öğüt, ders ve mesaj veren özlü sözlerdir. Damlaya damlaya göl olur, işleyen demir ışıldar, aslan yattığı yerden belli olur örneklerini verebiliriz. Atasözlerinin hepsi cümledir. Atasözleri de deyimler gibi asla değişmez. Atasözleri genellikle mecaz anlamlıdır ancak gerçek anlamlı atasözleri de vardır. Denize düşen yılana sarılır mecaz anlamlı bir atasözüyken, akıllı düşman akılsız dosttan iyidir gerçek anlamlı bir atasözüdür. Atasözlerinin bazıları aynı, yakın veya karşıt anlamlı da olabilirler. Ve bir de özdeyişler vardır. Bunu atasözleriyle karıştırmamalıyız. Özdeyişler ya da vecizeler söyleneni belli olan özlü sözlerdir. İnsan tanıdıkça seveceksin yalnızlığı. Necip Fazıl Kısakürek, hayatta olabileceğiniz en güzel yer bir duanın içinde yer almaktır. Şems-i Tebrizi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim canım öğrencilerim. Umarım anlaşılır olmuşumdur. Hepinize başarılar, sevgiyle kalın.